Arkadaşlar merhaba. Bugün Skoda Octavia aracımızın otomatik far anahtarı montajı yaptım. Normalde far anahtarında auto konumu yoktu. Eski far anahtarında. Bunu AliExpress'ten sipariş ettim. 15 gün içerisinde geldi. Montajını taktım. Direktmen her şey aktif olarak çalışıyor. Şöyle sizinle beraber zaten söküp takmasını biliyorsunuz. Sıfır konumuna getirip basıp auto'ya çevirdiğiniz zaman komple çıkıyor zaten. Videonun sonunda aparatlarını, videosunu, resmini çekeceğim videonun sonuna. Araç şu şekil, kontağı açtım. Şimdi sıfır konumunda. Şimdi Eymen, şimdi ben sana diyeceğim, tek tek çevir, tamam mı? Oğlum onları çevir. Şimdi şöyle arabanın şu an gündüz farları aktif olarak çalışıyor. Al oğlum auto konumuna. Heh. Şimdi ışık olmadığı için yani henüz karanlık olmadığı için şeyler yanmadı. Amerikan parklar. Şöyle onu yakalım. Kayda bir dakika. Şöyle şuradan bez alalım. Şu sensörün şurayı kapatırsak eğer, gördüğünüz gibi hemen kısalar ve Amerikan parklar yandı. Kayra, o bezi çeker misin oğlum? Şu bezi bak, bez bez bez. Bak şurada. Bak burada. Heh, al onu. Al onu. Al al al. Şimdi bakalım sönecek mi? Gördüğünüz gibi ışığı görünce hemen otomatik söndü. Bunlar zaten ben multimedyadan gündüz farı aktif diye açmışım. Bunlar otomatik yanıyor. Eymen, bir tık daha çevir oğlum. Evet, şu an parkları yaktık. Yani parklarla beraber Amerikan Park'la beraber yandı. Bir tık daha çevir oğlum. Şu an kısalar yandı. Babacım o kol vardı ya, kolu ileriye ver. Kol, kol. Baba direksiyondaki kol. Direksiyondaki kol. Bak şu. Heh. İleriye, ileriye ver. Heh. Bir defa ileriye bas, takılı kalsın. Heh. Gördüğünüz gibi kolda uzunlar da yanıyor. Çek kendine doğru bir defa. Kolu kendine doğru çek. Heh, tamam. Bir defa çek, bırak. Şu an gördüğünüz gibi partlar yanıyor. Şöyle şimdi sisleri aktif edeyim.
Şimdi partları yaktık. Bir tık çek oğlum. Heh, gördüğünüz gibi sisler yandı. Öyle dur oğlum. Bir tık daha çek. Gördüğünüz gibi arka sislerde şey yaptı. Bir tık ileri ver. Tamam, bir daha ver. Heh, komple sıfıra getir. Tamam. Autoya al. Aldın mı autoya? Tamam. Şimdi bekle. Kayra bezi ver. Ver bezi oğlum. Bakın şu an görüyorsunuz. Sadece gündüz farları yanıyor. Şöyle bezi buranın üstüne koyuyorum. Hemen olduğu gibi direktmen Amerikan parklar ve kısalar otomatik yanıyor. Şöyle size <clears throat> gözüm montajını şöyle şuraya koydum. Görünüyor şudur şu kısımda. Şöyle. Oğlum bir çekil hocam. Şu an auto konumunda. Auto konumunda kaldığı sürece hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Gayet güzel çalıştı. Yani AliExpress'ten alırsanız montajını gayet basit bir şekilde yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız daha çok video çekeceğim. Bu Octavia'nın periyodik yağ bakımı, yağ filtre bakımlarının da videosunu hazırlayacağım. Bakım zamanı yaptığım zaman onun da videosunu hazırlayıp paylaşacağım. İyi günler.